Sunum sunum. Kimin sunumu? Karabiberimin. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Herkesi takip edeceğim. Yüzünüze gördüğüm tamam. Asker olacağız. No. Ne asker olursunuz siz? Bakın asker olmak nedir? Bok olmak nedir? Peki. Sunum, sunum, sunum. Bunları arabası çarpacağım. Orospu çocuğum. <laughs> Sunum, sunum, sunum. Kimin sunumu? Karabiberimin. Oh. Kaçayım kaç. Ama nasıl deniz amına koyayım? Deniz değil bu. Şunu alayım. Ay, Peter Pan'daki adamlara benziyorum. Maşallah sanım ben. Peter Pan'dan geldim ben. <laughs> Uf, lan böyle bir yatım olaydı. Ananı. Hasan diye gelip beni öperdi. Çuku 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 çuku. Bu ne lan? Ee, bu gitmiyor. Götten indi bu göt. Götten göt ha. Yine bir yere geldik. Salah. Hangi Salah mı? Allah Allah. Aa, bu gitmiyor. Kötü kötü. Hmm, bunu alacağım. Biraz daha hızlı ya. Size de öyle geldi mi? Biraz daha hızlı. Zaten bu oyunu oynamışsınızdır. Yani oynamazsınız. Yani bakmayın bu videoya. Lan adları çok ama oyunda. Lan bu daha da yavaş yavaş çıktı be. <coughs> Yetmiyor ki. <coughs> Lan bir kez de oyunda şaşırmayın. Neredesin lan hiç? Bir, bu ne amına koyayım? İsme bak. Bir, alt, altı, bir. Bir dakika, bunu yapmam gerek. Lan cevabım bu. Cevabım bu. Neyse gidelim. Yine bir ada geldim. Ya kaka küstüm. Lan biz senin yaşındayken ben Ben daha çok şey yapıyordum ha. Biz bunu aynı yaştayızdır inşallah. Vallahi bu benim yaşımdaysa ya da ben onun yaşındaysaydım. Biliyor musun ben ne yapıyordum? İstanbul'u fethediyordum amına koyayım. Şaka şaka ya, şaka şaka. Şaka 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 şaka. Ama doğru söylüyorum. Ben onun yaşında olduğumda da çok şey yapmışımdır. Anamın bacaklarını yalamışım bir kez. Vallahi gerçekten. Bir kez yalamıştım. Ee, o da bir kez yani. E, şeye gitmiştik biz konağa. Şeye gidiyorduk. Tamam gittik. Orada biraz yat, uyuduk akşam. Çünkü artık uzun yoldu. Tamam mı? Sen de bizim deli yapmış. Ağzını ağzıma sokmuş. O bacakları var ya kokuşmuş. Onları ağzımı böyle dikiyor. Oğlum ben de uykudan uyandım. Ee, annemin yanına çok etmedim tabii ki. Bu ne yapacak? Yani yapmam gereken şey buydu zaten. Ne ekliyordum? Küfür etmem mi? Orospu çocuğu neden küfür edeyim? Hadi gidelim. Bacı, aa girdim. Nereye girdim? Çok komik ya. Aa ananı. Kimin anasını? Benim değilse okey. Kimin anasını? Ha benimki değil. Yok benimki değil. Yuppi. Oha yine manyak kuşları gelmiş. Ne var burada yani? Şimdi ne değişti? Bir tane ağaç aklamışsınız, başka bir bok yok. Gerçekten bir tane kayak yeri yapmışlar. O deniz zaten deniz şuramla. Sen bana deniz mi diyorsun abi? Şanlı Türk'üm. Ben de şanlı Galatasaraylıyım. Yok. Ben de şanlı Irak kupasıyım. Yok yazmayacağım ya. Yok kanım kalktı. Van çiki çiki pam pam. Uuu, ay ay ay. Uuu. Şanlı Türk'üm. Van çiki çiki. Agalar. Selamun aleyküm. Sunum sunum sunum. Kimin sunumu? Kara bir o kanka konuş. Kim amına koydum? Selamun aleyküm. Avarttım. Yengence avarttım. Şimina fofi. Şimina fofi. Buna fofi momi. Fofi follow me. Burada artık şey yapamayacaksınız. Hayallerini pot. <coughs> Hmm, laf keki. Ananı konuş. Konuşmayacağım. Küstüm. Küs. Abi şey yap ya. Selamun aleyküm baba. Yetiş. Bak. Gördün mü? Ne yetişiriz bu sana? Vay anasını satayım, burası ben. Yok orası yok. O bir erkek orası benziyor. Yoksa bu videodan sonra orası beni biraz benzetir. Bir de aynı her şey ya. Yani ev eklememişler. Bir bok şey eklememişler. No yirmi dört. Sen kimsin am? No yirmi dört mü? Orospu çocuklar. Sinet No yirmi dörde gitti. Ben bir ekran No yirmi dörtten geldim. Sunum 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 çıktı. Mı karabiberim mi? Ee, No yirmi dört. Alim. Alim burası No yirmi dört değil oğlum. Kardeşim seni kandırıyorlar iyi bir. Bizim havaları kazdırıyorlar. Yani bu videodan sonra yükselirler. Şanlı Türk'üm. Tamam ya Urasçık. Ya da değil. Oğlum yürü git be. Daha yarrağım yazacağım çete. Yarrağım. Bok ya yazmayın. Bok yazdım. Bok. Bok. Oyun böyle giydim. Aman ya. Vermeyeceğim. Lan bunlar da geçmişler. Ya bir kere bu hayvan bahçesine gittik. Hayvan orada sen de olmasın kral. Oy Sigma evet. Silah çek. Senin anana bir güzel pek. Pek yani hani. Şey söylemedim. Değil mi? Sen mi? <laughs> Hmm. Gel gel. Seni de pek. Abi bu nedir ya bak. Efe şey konuşuyordum. Evet. Yapacaksın değil mi?
Oy, içeride de var. Madagaskar. Madagaskar ya orası. Orada penguenler olur yani. Yani evet, az üstü penguen. Evet, evet, Madagaskar. Kawasaki. Kako. Rico. Estriper. Oy geldim lan. Scooter'la geldim. Ay çiki çiki pam pam. Uuu nay nay nay. Uuu Allah. Uuu nay nay nay. Da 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 da. Geldik. Kanka beni yoksa al dert yok. Oha, Madagaskar'dayım. Yuppi. Madagaskar'da şey olması gerek, fil. Fil yok. Buradaki burada birisi olması. Ben burada bir tane zebra olması gerekti. O nerede? Ee, sonra bir tane kaplan. Evet evet biliyorum. Neredesin? Sekret. Sekret kim? Abi siz ne kadar değişik isim kullanıyorsun. Götündeyim orospu çocuğu. Oğlum orospu çocuğu zaten bunu oyununda. Bunlar mal ya harbi. Kim amına koyayım? Kırmızı bağlamış. Tansiyonum düştü. Babam görse bak. Babam görse vallahi oyunu ay böyle telefon ikiye bölür. Diyelim ki senin bir telefon yok orospu çocuğu der. Ama küfür de eder yani. Orr. Ne yapıyorsunuz amına koyayım siz oyun bu oyunda be. Hadi evet Madagaskar. Kawasaki. Kago. Kriko. Estripe. Lan benim kırmızı saça ihtiyacım var çabuk. Acil hem de. Şeye gidiyorum. What the man deve Kawasaki. Hi, selamünaleyküm ya. Vay ne geç. Aa, benim evim buradaydı. Kim almış evimi? Evim burası benim evim burası. Kimseye ev kaptırmam. Ev kaptırmada bir sıfır numarayım. Ev kalmış şöyle. Orrrr. Bir dakika bir çekileyim şuradan. Şanlı milli takım. Şanlı milli Türk. Milli Türk'üm. Milli Türk. Neyse burada videonun artık böleyim. Ber boku yaptık bu videoda. Küfür etmek var. Anamı söylemek var. Artık bitirelim.